Merhabalar dostlar, bugün yine G T A beş Grand Roleplay ile karşınızdayım. Bugün Grand Roleplay'in gelmiş geçmiş en güzel videolarından birini yapacağız arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz, bakın bu benim özel aracım Dodge Viper arkadaşlar. Bu araç herkeste yok oyunda, o yüzden çok değerli. Bunu şimdi satışa çıkaracağım. yirmi milyon dolar arkadaşlar. Bende de otuz milyon dolar var. otuz beş var. yirmi daha ekleyip elli milyon dolar. Tam elli milyon dolara malikane alacağım arkadaşlar. Bu malikaneyi ise D N Z ailemiz için alacağım. Biliyorsunuz bizim bir çetemiz var Grand Roleplay'de. D N Z ailesinin yeni evi kocaman malikane olacak. O malikanenin bahçesinde falan artık iş falan da yapacağız. Bu güneş panelleriyle ilgili yapılan işler falan var. Onları sonra anlatacağım. Şimdi arkadaşlar sizden bir isteğim var. Bütün bunları yapmadan önce sizden ufak bir ricam var. Bakın Family Quest yapmamız gerekiyor. dört yüz elli aile puanımız var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bunu altı yüz yapmamız gerekiyor. Yeni alacağım villanın bizim ailemizin evi olabilmesi için altı yüz puana Change the Family House, evde aile evi değiştirme şeyini almamız lazım. O yüzden yüz elli puana ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu yüz elli puan nasıl kasıyoruz ve Grand Roleplay'e nasıl kayıt oluyoruz? Şimdi size tekrardan bunu bir anlatayım. Şimdi arkadaşlar bunu son kez anlatıyorum. Bir sonraki videoda anlatmayacağım. Grand Roleplay'e nasıl kayıt oluyorsunuz? Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke şimdi herkes tıklasın. Tıkladıktan sonra bu siteye geliyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklıyorsunuz. Lisanslı G T A beşin var mı? Evet diyorsunuz. Buradan arkadaşlar bakın İngiliz bayraklı bir bu server'ı seçiyorsunuz. Burada isim soyisim falan kayıt oluyorsunuz. En alttan Registration'a basıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar bir tane launcher indiriyorsunuz ve bu launcher ile birlikte arkadaşlar server biri seçerek, bakın burası çok önemli, server biri seçerek play diyerek geliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ailemize nasıl katılacaksınız ve bizim linkten arkadaşlar kayıt olan yeni kullanıcılara sizlere yüz bin dolar oyun içi para veriyorum ama bizim linkten kayıt olmanız lazım.
Dayı araba bana lazım.
Demin görmüş olduğunuz gibi. Bakın burası da D N Z ailesi çetemize başvuru arkadaşlar. Ailemize nasıl geleceksiniz? Discord nokta g g slash D N Z ailesi D N Z çete başvuru diye bir oda var. Buraya gelip arkadaşlar oyun içerisindeki numaranızı ve I D'nizi yazıp ailemize katılabilirsiniz. Bu zamana kadar birçok kardeşimiz katıldı. Bakın burada mesajları görebilirsiniz. Oyunda da arkadaşlar en güzel ailelerden biriyiz. Dediğim gibi seksen dört kişiyiz. yüze doğru çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilanı veriyorum Dodge Viper için. yirmi milyona satacağım. Biraz uzundan, biraz şeyden ucuzdan satacağım ki hızlı gitsin diye. Dodge Viper e, neydi?
Berke abi.
Dodge Viper Sell yirmi M yazalım direkt. Okey. Bu şekilde yeterli olur. Dodge Viper niye bu kadar para ediyor arkadaşlar? Çünkü bu e, özel bir araba. Sadece oyunun verdiği özel bir araç arkadaşlar. Bakın Dodge Viper Reverse'dan gelen bir araç yani bu.
Abi.
O yüzden. Şimdi bakalım, ilanı verdim. Yazan eden isteyen olacak mı? Biri yazdı. Evet arkadaşlar şu an yazdılar aracımı almak için. I will eat. Evet birçok kişi yazdı şu an. Interesting trade. Where are you? Hangisine cevaplasam? Ee, Ee, nereye, nerede buluşalım? Nereye diyeyim?
Abi biraz beklesek mi? Benim ilan da çıksın. Ona göre bir durum yapalım.
Fark etmez ya. Videodayız ya, hızlı gitsin araç.
Tamamdır. Bir tanesini seç abi.
Nerede buluşalım diyelim?
Ee, Postala gelsin abi.
Buraya G P S atayım mı?
Yok abi burası getto sıkıntılı. Postala gidelim.
Şimdi arkadaşlar biri almak için yazdı. Bakalım gerçekten alacak mı? yirmi milyon alırsa direkt gideceğiz. Aile evini alacağız inşallah. Güzel olacak. Biz şimdi nereye gidiyoruz belki? Adamı nereye çağıracağız?
Ee, postala gideceğiz abi postaneye.
Ha şeye, yurt dışı kargonun oraya.
Aynen.
Okey. Şimdi arkadaşlar kargocunun oraya gidiyoruz. Orada adama G P S atacağım. Biraz ucuza gitti gibi. Yani zorlasak otuz milyon da satabiliriz. yirmi beşe de satabiliriz ama yani yirmi de çok aşırı öyle bir fiyat değil arkadaşlar. İdare eder yani. yirmiye satalım artık, kurtulalım şu arabadan da. elli milyon bulalım. Artık şu malikanemize geçelim. Kaç haftadır, hatta bir aydır şu malikaneyi alacağız. Bir türlü alamadık. Sonunda bugün elli milyonu güzel bir ev bulduk. İnşallah iyi olacak. Şimdi burası mı iyi? Okey, buraya bırak.
Evet. G P S at abi.
Şimdi ben adama G P S'i çaktım acı. Sonunda veda ediyorum aga be. Üzerim yaşlı arkadaşlar. Bayağı da havalı bir arabaydı. Bir de çok özel bir araç bu, dediğim gibi parayla satın alamıyorsunuz bunu. Sadece Rewards ödüllerinden geliyor. O yüzden değerli ve pahalı. Ama yeni alacağımız eve de değer abi. Var gerçekten değer. İnşallah güzel olacak. Bu arada benim ayakkabılarım da Legendary. Kaç para eder acaba? Şey var bende. Men's Luminous Shoes.
sekiz yüz K'ya falan gidiyor abi o.
Kaç?
sekiz yüz K.
Ha, o fazla o zaman işe yaramaz. Ne oluyor lan? Bir göçerdi yukarıda. Birinin evini basıyorlar sanki.
F B I abi.
F B I geldi. Karşıda F B I var. Bir işler dönüyor arkadaşlar karşı evde ama. Artık bu şey mahallesinden kurtuluyoruz.
Daha
Fakir mahallesinden.
Getto'dan.
Bu çetelerin olduğu mahalleden kurtuluyoruz. Elit villa bölgesine geçeceğiz arkadaşlar. Alacağımız villa elit villa bölgesinde. Yalnız hala adamı bekliyoruz. Bir türlü gelemedi. Bu arada arkadaşlar size videonun başında aile görevlerinden bahsetmiştim. altı yüz puan yapmamız gerektiğinden. altı yüz puan nasıl yapacağız? Bakın. Aileye geldiniz, her şey yaptınız, kayıt oldunuz. M tuşuna bastınız oyunda. My Family, alttan Family Quest var arkadaşlar. Buradan alttaki görevlere geliyorsunuz. Ok işareti şöyle mouse'unuzu sağa doğru tıklıyorsunuz. Burada Playback for Hours diye bir görev var arkadaşlar. Herkes buna take the task deyip alsın. dört saat oynadığınız zaman aile puanı kasıyoruz. seksen beş kişiyiz. seksen kişi de bu görevi yapsa zaten arkadaşlar bir iki güne altı yüz puan oluruz.
Senin normal ev vardı ya, onda satabilir.
Galiba bu mu? Dur bakalım.
Yok bu değildir. Bu olamaz.
Bu kim ya? Arabayı çaldı lan.
Çalamaz.
Lan değişik, ne yapıyorsun? Aa, cinlenmiş. Bu mu acaba? Lan ne yapıyorsun?
Bunlar arabayı kiralıyor abi.
Manyaklara bak ya.
Hayır.
Ya arabanın içinde bekleyelim biz ya. Evet arkadaşlar, adam geldi satın almaya. Şimdi şöyle yapıyoruz. G tuşuna bastık. Real Estate, Transport, Selling Vehicles tıkladım.
You can do the trade, buddy.
Dodge Viper'ı seçtim. sıfır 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 sıfır.
Can you hear me? Hello?
Evet. Yolladım arkadaşlar istek. Evet, sattık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Thank you.
Thank you.
You're welcome.
Görmüş olduğunuz gibi sattık arkadaşlar. Şu an tam elli dört milyon dolar param oldu. Evet, şimdi elli dört milyon da paramız var. Belki arabamız yok ama hangi arabayı çıkar?
Yukarı doğru koşacağız abi biraz.
<laughs> Araba mı çıkartacağım?
Öteki adamlar da geldi biliyor musun abi? Biz gelince orada satacağız.
Vallahi neyse ya, sağlık olsun.
Ben dedim hızlı gelin satacağız dedim. Gelmediler.
Sıkıntı yok. Geriye para kalacak zaten ya. dört milyon dolar para kalıyor geriye. Şimdi arkadaşlar ev satın alma yerine doğru gidiyoruz. Artık o büyük an geliyor. Bu zamana kadarki Grand Roleplay'de biriktirdiğim en büyük para elli dört milyon dolar. Bu elli dört milyon doları normal oynasan ne kadar sürede biriktirirsin belki?
Ee, yaklaşık bir, bir yıl
Bir yıl değil mi? <laughs>
o civar süre hani normal iş yaparak.
Yani Grand Roleplay'i arkadaşlar bir sene oynayarak, böyle gece gündüz bir sene oynarsanız anca biriktirebileceğiniz bir para bu elli dört milyon dolar. Size öyle söyleyeyim. Ee, ev alma yerine doğru gidiyoruz bizim meşhur emlakçıya. Evet dostlar, geldik bizim meşhur Abigail, kazıkçı Abigail ablaya. <clears throat> Göster bana ablacığım neler var. Şimdi otuz beş milyon dolara bir ev var. Bahçesi de var diyor, lüks de diyor, dokuz park alanı var diyor. Bu ev nasıl acaba otuz beş olan? Yo üç yüz elli, otuz beş, yo üç yüz elli mi?
Hangisi abi?
üç yüz elli.
üç yüz milyondur.
Yuh. Bu değil. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar elli milyon dolara. Sanırım şu House iki yüz altmış bir mi?
Evet abi.
Evet, House iki yüz altmış bir. Bunun havuzu var mı ya?
Var.
Bahçesi de var.
Var.
Eminsin.
Eminim abi.
Alıyorum.
Fotoğrafına.
Çok aşırı pahalı. Mesela daha da lüksleri var bunların ama iki yüz milyon dolar.
Evet abi. Havuzu var böyle.
Tamam, biz onu alacağız. Bizim bütçemiz şu an ona yetiyor. Yoksa arkadaşlar var yani yüz, iki yüz, üç yüz milyon dolara bile evler var ama bu ha, villa yani bildiğiniz bu. elli milyon dolar bastırdım ve alıyorum, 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 aldım. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi evimize gidelim arkadaşlar.
Şimdi eve gidelim.
Çetemizin yeni evi hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi arkadaşlar çetemiz altı yüz puan olduğunda Bunu çete evi yapacağım. Şu an çete evimiz hala bizim eski ev. Ama artık ev aldık, sıkıntı yok. Bunu istediğimiz zaman çete evine çeviririz. Çete evi diyebiliriz artık. Ben şimdi evimi işaretleyeceğim. Ee, hangisini işaretledi acaba? üç tane var. Nezih olan yerdekidir büyük ihtimal bu. Şu yukarıda tepede.
Aynen. Ben işaretledim abi.
Aynen. Villaların bölgesinde zaten arkadaşlar.
Ev numarası.
Bakın görüyorsunuz.
Evet.
Hemen belli oluyor. Burası malikaneler, villalar bölgesi. Yani artık şehrin içinde ta gidip bizim ev, bizim çete evi Grove Street'in burada arkadaşlar. Ballaslar cirit atıyor burada. Ballas çete cirit atıyor. Her gün hırsızlar, dilenciler falan basıyor bizim evi. Çeteler saldırıyor. Benim kendi kişisel evim var ayrı. O şehrin biraz daha yukarısında. Bu da çete evi artık. üç tane evim oldu. Bu çete evimiz en yukarıdaki villalar bölgesinde artık böyle saçma sapan insanlar da evimizi basamayacak inşallah. Gidiyoruz evet. Uf, çok fena vurdum bu arada. Adamı uçurdum ben. <laughs>
Ters şeritten geldi abi.
Adam, adam taksicilik mesleği başlamadı. Aha birini fırlattılar lan aşağıya. Aha birini attılar. Bir sinyalci galiba lan bu.
Olabilir abi.
Aa, değişik şeyler oluyor. Şimdi evi gerçekten çok merak ediyorum. İçini falan bakalım. Havuzu özellikle varsa çeteyle, ailemizle arkadaşlar havuz partisi vereceğiz. Artık geldik. Çok az kaldı bakalım. Sokaklar güzel, asfalt çekilmiş. Belediye güzel çalışmış buralarda. Biraz yokuş, yürürken zor olur ama. Evet. Oo abi. Girişi falan havalı havalı böyle. Hadi bakalım. İniyorum. Bu ev değil mi bizim?
Evet abi.
Allah düştüm.
Araba kayıyor.
Şöyle bir dışarıdan bakalım eve. Arkadaşlar bakın. Böyle güzel balkonu var. Tam böyle çay may içmelik balkonu. Full müstakil. Bahçesi falan kocaman. Oo havuzu falan var. Hadi bakalım dur eve bir girelim. Abi hakikaten güzel ev.
Evin kilidini açar mısın abi?
Parasına değecek inşallah. Kapıdan da içeri dalalım. Abicim içeri doğru.
Evin kilidi var abi. Onu açabilir misin?
Ha. Evet. Oo içerisine bak. Ey maşallah. Güzel arkadaşlar. Bayağı ferah. Abi mini barı var burada. Mini değil, bayağı büyük barı var.
Evet.
Güzel abi. Çok iyi. Bu evin dekorasyonunu da değiştiririz sonra. Bu biraz ışık aydınlatması az gibi sanki evin ya. Daha fazla ışık açtıramıyor muyuz burada?
Yaptırırız abi dekorasyon.
Tamam. Bakalım şimdi burada bir oda var. Bu oda ne odası? Bu oda ofis. Çalışma odası.
Burası depomuz.
Güzel. <clears throat> Şimdi buradan bir çıkış var. Buradan bir merdiven var. Bu merdiven ne? Ha burası çıkış dur. Ha şuradaki kapıya bu tuvalet büyük ihtimal şu.
Evet abi.
Lavabo. Lavaboya da bakalım abi. Lavabo da bayağı güzel. Bayağı güzel, büyük. Evet bunu da beğendim. Nasıl? Yorumlara yazın. Aldığım malikane elli milyon dolara değdi mi arkadaşlar? Gerçekten çok iyi para verdik. Yani bu parayı biriktirmek için dediğim gibi Grand Roleplay bir sene oynamanız lazım. Artık klanımızın, ailemizin kalıcı evi burası. Burada bir tane yatak odası var.
Başka da fazla odası yok galiba. Çok ferah böyle, tasarımı güzel. Oda sayısı sanki bir tık az gibi. Ama güzel.
Yeterli abi.
Yeter yeter. Şeyi geniş salonu. Buraya yani on beş yirmi kişi falan sağ.
Bizim eski aile evi zaten şu merdiven altı kadardı.
Aynen. <laughs> Garajında arkadaşlar dokuz arabalık yer var bakın. Artık garajımız kocaman. Eski çete evimizde ufacık garajımız vardı. Burada da artık kocaman. Ve şimdi bahçeye geçiyoruz. Bahçeye geçiş yerimiz nereden bizim? Şuradan mı?
Oradan da var abi. Sağ taraftan da var.
Tamam, evet, bahçe. Şimdi panelleri nereye koyarız? Güneş panelleri dedin ya.
Abi panelleri şu şuraları doldururuz. Her yerde olabiliyor.
Buralar uygun olur bak, şuralar.
Bizim çetedeki aile üyeleri de bunları koruması gerekiyor.
Aynen. Havuzumuz var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Böyle yüzebilirsiniz. Gerçi biraz sığmış burası, yüzülmüyor galiba. Güzel bir havuzumuz var burada. Buradan doğru yine burada bir verandamız var. Gayet güzel, dediğim gibi arkadaşlar, full müstakil. Bahçesi var. Her şeyi var. Sıfır sıkıntı. Mükemmel bir villa aldık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi şu an çete evinde, o çete evi olarak aktif değil burası. dört yüz elli puanımız var. altı yüz puan yaptıktan sonra burayı çete evine çevireceğim arkadaşlar. O yüzden bugün bu videoyu bizim ekip de izlesin. Bu klandaki seksen dört kişi de Berke, haberin olsun.
Tamamdır abi.
Herkes izlesin bunu, bu videoyu. Bugün herkes bu Family Quest'ten görevleri alsın. Yarın altı yüz puan yapıp çete evini aktif edelim. Yeni aile evimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Bir sonraki Grand Roleplay videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.